Ya ben seni hissedemiyorum.
Biraz bekleyelim bakalım. Biraz geç geliyor. Geldiği zaman bana haber ver.
Ha şimdi dur diyor. Bir davet aldım diyor. Canlı yayın daveti. Yayın durduruldu diyor. Bir saniye. Yayın durduruldu diyor.
Ben de yayın devam ediyor diyor.
Dur bir saniye. Şuradan başka yerden gireceğim.
Burada ben de aktif değilsin.
Tamam dur. Geliyor yayın.
Ben de yayınlanıyor gözüküyor.
Sen şu ana ekranda olduğu için ben senin yanını seyredemiyorum. Sen oyna dön.
Oyundayım şu anda.
Ama bana şey veriyor. Anladın mı? Ha şimdi oyuna geldim. Tamam. Ben helikopterin içindeyim. Görüyorum seni.
Evet, aynen.
Arkandan, yukarıdan görüyorum.
Soldaki yazıyı görebiliyor musun?
Soldaki yazıyı görüyorum, evet. Privacy prevent diyor.
Bu var en altta. Normalde bunun yerine yat olacaktı.
Bu tıkla ona.
Start diyor direkt. Başlat diyor.
Başlat. Ne olacak bakalım. Neyse bunu yapalım. Okey.
Ne diyor bu? Yat atak diyor. Aynı şey mi?
Evet.
O zaman şeyi kapatıyorum o zaman. Yayını çünkü bayağı kasıyor bende.
Kapat. Bak başladı.